Herkese merhaba, küçük işletmem happinesspinshop için yaptıklarımı anlattığım Stüdyo Vlog üçe hoş geldiniz. İlk olarak paketleme kutularını yapmakla başlıyorum ve gelen bir siparişimi paketlerken de birazcık konuşacağım. Ee, öncelikle tanımayanlar için ben Gizem, yirmi yaşında bir üniversite öğrencisiyim ve kanalımda hayatımdan kesintileri ve kazandığım tecrübelerimi paylaşıyorum. Zaman buldukça tabii. Çünkü bu videoyu aslında neredeyse üç hafta önce çektim ve bir türlü düzenleyip paylaşmaya zaman bulamadım. Kil broş videom bir anda çok ilgi çektiği için son videolarımı daha çok işletmemle ilgili hazırladım. Ama aslında küçük işletmem dışında hayatımın farklı alanları ile ilgili bilgilendirici olabilecek veya size fikir, ilham verebilecek videolar da çekmeyi isterim. Siz mesela ne gibi videolar izlemek istersiniz? Daha doğrusu bu kanala neden abone oldunuz? Bu arada on bin abone olmuşuz. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. on bin kişiyi gerçekten karşımda hayal edemiyorum. Bu nedenle benim de sizleri daha yakından tanımam için yorumlara kim olduğunuzu ve neden abone olduğunuzu, neler beklediğinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ve dediğim gibi sadece sayılardan ibaret olmasın, sizi daha yakından tanımayı çok isterim. Ve bugünkü videoya gelecek olursak bu videoda kurbağa, çilek, mantar ve papatya broşları yapıyor olacağım. İlk olarak yapmak istediğim şekilleri kağıda çiziyorum ki kili bu şekilde kesebileyim.
Sonrasında masam pek düzgün olmadığı için daha düz bir yüzeyi olan mutfaktan aldığım bu hamur açma matını seriyorum. Yine mutfaktan aldığım merdaneyi kullanacağım ve kurumasın diye saklama kabına koyduğum kili çıkarıyorum. Ee, kurumasına kesinlikle engel olabilmek için ayrıca streç filme sarıp bir de buzdolabı poşetine koyuyorum saklarken. Daha önceki videolarımı da izlediyseniz nasıl yaptığımı biliyorsunuzdur genel olarak. Kili merdane ile açıp şekilleri kesiyorum. Kesme işlemi bittikten sonra şekilleri çıkarıyorum ve su kullanarak parmaklarımla kenarlarını düzeltiyorum. Ayrıca bazen fazlalıklar olduğunda da bıçakla kesiyorum onları. Ben bazılarını düzeltirken diğerleri de düzelmemiş şekilleriyle kurumasın diye onların üzerine streç film kapatıyorum ve streç filmin kenarlarını su ile zemine yapıştırıyorum ki hava almasın. Bu şekilde sırayla streç filmin altından çıkartarak kenarlarını düzeltiyorum.
Ve diğer şekiller için de aynı aşamaları uyguluyorum.
Quick, say it brief. If it's fast, it will be a relief. Short on time, that's a gift. Count your seconds and they'll catch the drift. Disparate parts, desperate hearts pulled through a sieve. Hand me a chart so I know how to start to say this is all I can give.
Birkaç tane de gökkuşağı broşu yapmak için bir kapakla yuvarlaklar da kestim.
Seems incomplete. How novel is a novel that can fit on one sheet? It seems that I'm destined to fail to compress myself to the size of a thumbnail. Keep it quick, say it brief. If it's fast, it will be a relief. Short on time, that's a gift. Count your seconds and they'll catch the drift. Na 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 na, they'll catch the drift. Na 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 na, they'll catch the drift. Na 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 na, they'll catch the drift. Na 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 na, they'll catch the. Don't like what's revealed here when your depth of field's near. It's hard to come close. Chip stones from the boulder, suddenly my vulnerability shows. Oh, you can crop and trim till all that's left is the essence of a presence that is feeling bereft of a guard, just the gist of a tale that is less of an image and more of a thumbnail. Keep it quick, say it brief. If it's fast, it will be a relief. Short
En son böyle bir dosya kağıdına kurumaya bırakıyorum. Aslında bir gecede kuruyorlardı ama bu sefer nedense biraz daha uzun sürdü. Birkaç gün sürdü. Hava yeterince sıcak değildi sanırım ama zaten altındaki kağıda nem vermeyi bıraktıklarında kuruduklarını anlayabiliyorsunuz. Arada bir nemlenen kağıttan alıp başka bir kağıda koyuyorum ki süreci biraz hızlandırsın.
the drift.
Na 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 na, they'll catch.
Broşların çıkıntılarını ıslakken düzeltmek yetmiyor tabii ki. Yani en azından ben çok daha düzgün ve şık görünmelerini istiyorum ürünlerimin. Bu nedenle kullanılmamış basit bir tırnak törpüsü ile de, e, kuru hallerini düzeltiyorum. Bayağı da fark ediyor aslında. Örneğin burada sağdaki çiçek törpülenmiş, soldaki ise henüz törpülenmemiş durumda. Sıra geldi broş iğnelerini yapıştırmaya. Bana nereden aldığımı çok fazla soran oluyor. Aldığım dükkan bu. Halbuki ilk yapım videomda broş klipsi ve iğnesi olarak bulabilirsiniz demiştim ki bunlar zaten çıkıyor bu şekilde aratınca internetten. E, şimdi arka klipslerini sonradan takmak üzere küçük bir kutuya döküyorum ve iğneleri de broşlara yapıştırmaya başlıyorum. Şimdi de boyamaya geçelim. İlk olarak papatyaları beyaza boyuyorum ve ortalarını sarı yapıyorum. Sonrasında çilekleri mantar panoya yerleştirip kırmızıya boyuyorum ve tohumlarını ekliyorum. Bu arada diğer yorumlarınızı da okudum aslında. Burada birkaç şey söylemek istiyorum. Markamı kuruş hikayem ve yeni bir işletme açacakları tavsiyeler ile ilgili videolarımı da çekmeyi düşünüyorum. Yalnızca ben de başlayalı daha henüz birkaç ay olduğu için hala öğrendiğim şeyler var. Biraz daha tecrübe kazandıktan sonra daha güzel bir video çekebileceğimi düşünüyorum. Fakat çok mesaj alıyorum. Ben de işletme kurmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilemiyorum şeklinde. Bu konuda verebileceğim aslında en iyi tavsiye bir an önce planlamaya ve yapmaya başlamanız ki aklınızdaki fikri başkası yapmadan hemen hayata geçirin. Bunun için ise ilk adım aslında araştırma yapmak. Ne yapabileceğinizi, nasıl yapabileceğinizi, hangi malzemelere ihtiyacınız olduğunu araştırın. Benzer işleri yapan insanların işlerini inceleyin. Onların ürünlerinde beğendiğiniz noktaları kendi ürünlerinizde orijinal bir şekilde nasıl birleştirebileceğinizi düşünün.
Çok kolay bir iş değil aslında çünkü çok fazla e, farklı e, alanı var. Yani sizin hem ürünleri üretmeniz gerekiyor, e, hani üretmeseniz bile bunu takip etmeniz gerekiyor, sosyal medyayı yönetmeniz gerekiyor, içerik paylaşmanız, insanlarla iletişimde olmanız gerekiyor, e, işte fotoğraf çekimleridir, e, onun dışında paketlemedir, kargo vermedir vesaire. Aslında hani e, bir küçük işletme kurunca tüm iş size kalmış oluyor en başta. Ama bence kesinlikle yapılabilir bir şey. Hani yapılamayacak bir şey değil. O yüzden cesaretinizi de kırmasını istemem yani. Ben başladıktan sonra zamanla gerisinin geleceğini düşünüyorum. Ayrıca web sitesi açmadan şu anda benim yaptığım gibi bir platform da kullanabilirsiniz internetten satış yapmak için. Mesela ben Shopier kullanıyorum ve e, Shopier ile internetten satış yapma konusunda detaylı bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Sıkıcı olmasın diye tüm boyamaları koymadım ama hepsinden birkaç kesit ekledim. Ve işletmemin olayı baktıkça mutlu olmanızı hatırlatacak mutlu broşlar olduğu için onlara gülen yüzler ekliyorum. Kullandığım kalemlerden daha önce bahsetmiştim aslında ama ismi tam anlaşılmamış sanırım. Buraya bir yere de yazarım. Kalemlerin markası Posca ve ben sıfır yedi milimetre olanları kullanıyorum.
En son boyamalar bittikten sonra mantar panoma bir poşet geçiriyorum ve broşlara balkonda sprey cila sıkıyorum boyaları sabitlensin diye. Bu arada kil sipariş etmiştim. Kargosunu da videoda açayım dedim. Bana kili nereden aldığımı veya önerdiğim bir kil var mı diye soruyorsunuz aslında ama D A S dışında başka bir marka denemediğim için şu an karşılaştıramıyorum başka markalarla ama şu anki kullandığım kilden memnunum. Ve aldığım zaman da en uygun nerede bulursam oradan alıyorum aslında. Yazıyorum internete D A S beyaz kil diye ve hangi sitede, hangi kırtasiyede indirim varsa daha uygunsa oradan alıyorum. Broşlar en son bu şekilde görünüyorlar. Ben sprey verniğin üzerine reçine kullanıyorum. Detaylarına nasıl kil broşlar yapıyorum adlı videomdan ulaşabilirsiniz. Broşları kıyafetlerinizi ve çantalarınızı renklendirmek için bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu yaptıklarımın çoğu tükendi aslında, dediğim gibi üç hafta öncesinden kalan bir video olduğu için. Ama ben yine de mağazamın linkini açıklamalar kutusuna bırakacağım. Oradan kalan ürünlerden almak isterseniz eğer alabilirsiniz. Veya yeniden yapmayı da düşünüyorum ayrıca bu broşlardan. Yenileri geldiğinde de haberdar olmak için happinesspinshop ismiyle Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan duyurusunu yapıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımı görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.